Aha geldi.
Geldik değil mi? Nasılsınız? İyisiniz?
Kardeşim hoş geldin, saygılar sunuyorum.
Hoş bulduk. Beni nasıl görüyorsunuz?
Gayet.
Bir de ben bunu takınca şöyle bakayım.
Vallahi bir bakın bana.
Oo.
Fabrikanın müdürü.
Şimdi sevgili seyirciler, dünyayı bir de bu gözlükten seyretmek var. Gerçekten müthiş bir duygu. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Şöyle bakalım. Müthiş bir duygu. Dünyayı gerçekten bu gözlükle seyredin. Şimdi ben sizlere gece görüş gözlüğü anlatacağım. En iyilerin kanalında her şeyin en iyisi sevgili seyircilerimizle buluşur. Doğru mudur?
Aynen doğru.
Biz de gerçekten gece görüş gözlüğünün orijinalini şu anda Türkiye'de ve piyasamızda bulunan en birinci kalite olanını, bakın diğerlerinden bir adım önde olanını, gerçeğini, orijinalini getirdik. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Ve mü- müthiş de büyük bir fırsat kampanyası yapacağız şu anda.
Şimdi, şimdi sevgili Koray Bey, şunu söylemek istiyorum. Gece görüş gözlüğü ve güneş gözlüğü demişsiniz.
Ha, Koray, Koray kim?
Koray Bey sizin fabrikanın müdürü değil mi dayımın oğlu?
O benim başka bir yerden tanıdık.
Ha, tamam.
O ona siz oralara çok gerilere uzandınız siz.
Ama gözlükleri gönderen hep oydu bize komple.
Onu şey yapma, o uzaklarda şimdi.
Evet. Evet.
Şu anda Erdem Bey burada.
Evet.
Şimdi bakın size şunu sormak istiyorum Hasan Bey. Gözlüğü taktınız. Nasıl görüyorsunuz?
Çok güzel.
Apaydınlık bir görüş var değil mi?
Harika.
Şimdi sevgili seyirciler, gece görüş gözlüğü. Gözlüğümüz bakın altı kat özel filtre edilmiş mercek camdan oluşmaktadır. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Bakın altı kat filtre edilmiş özel mercek camdır.
Şimdi Erdem Bey, şimdi bu gözü, bu gözlük biliyorum ki ben biraz önce sevgili Cano'ya bunu söylerken bilgim vardı bu gözlükten benim.
Efendim. Evet.
Gece görüş gözlüğü olduğunu, gece insanların yolda giderken uzun yola taksiciler, tırcılar, kamyoncular, dozerciler, kepçeciler, bütün uzun yola giden herkeslere sesleniyorum.
Aynen, aynen.
Bu gözlük çok rahat bir gözlük.
Şimdi evet, bu gözlüğe şunu söyleyeyim. Öncelikle sizin dediğiniz gibi ekmeğini taştan çıkartan taksi şoförleri, minibüs şoförleri, dolmuş şoförleri, otobüs, tur, tır, uzun yol şoförleri, herkes kullanabileceği gibi araç sürerken bir kere karlı havada, sisli havada ve önünüzü göremediğiniz ortamlarda veya karşıdan çok yoğun bir şekilde araba farları sizin gözünüzü rahatsız edeceği ortamlarda bu gözlüğü taktığınızda bir kere karanlık hava aydınlanıyor.
Aynen.
Sisli havada sisler dağılıyor.
Bir kere şunu bir kere söyleyeyim. Bakın bu ışıklar softtur.
Ha, evet.
Bunlar özel televizyon ışıklarıdır. Daha güçlüdür. Bak şu anda bakıyorum. O kadar tatlı görünüyorlar ki hiç beni rahatsız etmiyor.
Aynen öyle.
Bir şey söyleyeceğim. Gece görüş gözlüğü bir de güneş gözlüğü mü var yani?
Evet, yanımda güneş gözlüğü hediyesi. Biz şimdi hemen tabii büyük bir fırsat kampanyası dedik, anlatmaya başladık ama sevgili seyircilerimize yüz kişi için geldik. yüz kişiye gece görüş gözlüğü, yanımda da güneş gözlüğü hediyesini Türkiye'nin her yerine kargo K D V dahil elli dokuz T L'ye göndereceğiz. Kargo K D V dahil.
Yolda giderken mola yerlerine
Güneş gözlüğü değil mi Hasan abi?
Evet.
uğrayıp o benzin istasyonlarından gidip gözlük bakmayın. Çünkü sağlık.
Aynen.
Çünkü hayatta insanın iki tane güzel, bir ayakları, Birisi gözlerdir.
Aynen. Bir de gözler.
Çok önemlidir bunlar.
Çok önemli. Şimdi Hasan Bey şunu söylemek istiyorum. Bakın, gece görüş gözlüğümüz bir kere şu anda bazı başka mecralarda gördükleri gözlükle karıştırmasınlar. Bu orijinal olanıdır. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Gündüzleyin güneşte de kullanabilirler. Sadece geliş, gece görüş gözlüğü deyip de geceleri kullanma anlamında düşünmesinler. Çünkü polarize camdır, ultraviyolet camdır. Bunlar çok önemli.
Bir deneyebilir misiniz?
Güneş ışınları deneyin. Güneş ışınlarını kırar, uzun farları kırar.
Deneyinizden bir şey gelsin şöyle. Bir bakar.
Ve bakın en önemli bir konuya daha özel değineceğim ama sizden de bir yorum alalım. Bakın gece görüş gözlüğünü taktım.
Işığa bakabilirsiniz
Nasıl görüyorsunuz?
Işığa bakar mısınız?
başkanım.
Çok güzel.
Işığa bakabilirsiniz.
Ben de gözüme taktım, çıkartasım gelmiyor gerçekten.
Nasıl, beğendiniz mi?
Çok güzel. Hasan Bey.
Kalitelidir.
Herkesin almasını tavsiye yaparım yani.
Vallahi Alucra'ya doğru giderken bunu taksan o dağlara, Şiran yoluna doğru tam Yenice'nin oradan geçiyorsun ya.
Evet. Mek Meksime Tıkıra'ya doğru Alucra'ya girişte çok güzel olur.
Allah var ya, her yer gözüne var ya, cennet gibi görünür her yer.
Şimdi Hasan Bey şunu söylemek
Kesin, kesinlikle.
Evet.
istiyorum. Bakın ben büyüklerimizi, yaşlarımızı çok severim.
Aynen.
Şimdi gece görüş gözlüğü deyip de sadece araçta kullanma olarak da düşünmesinler. Akşamleyin gece yolda yürümek, hani gözleri görmediği için yolda yürümeye imtina eden, çekinen bazı büyüklerimiz evden dışarı çıkamıyorlar. Diyorlar ki önümü görmüyorum, gözüm görmüyor. İşte bu gözlüğü taktıklarında artık onlar için hava karardığında yolda yürümek kabus olmayacak.
Kesinlikle.
Herkes önünü görecek. Eğer ileriki elli metre ötenizde, yüz metre ötenizde gece karanlıkta yürürken bir çukur varsa, bir tümsek varsa onu bile size gösterecek. Gerçekten müthiş bir gece görüş netliği size sağlayacak.
Bu da çok güzel.
Onu özellikle belirtmek istiyorum. Kaliteli, sağlam bir malzemeden yapılmıştır.
Evet, az önce taktım, çok hoşuma gitti.
Her biri ayrı ayrı bakın özel hakiki deri kılıflarıyla birlikte gelecek.
Kesinlikle on numara gözlük.
Bakın deri kılıflarını da yanında hediyesi olarak göndereceğiz. Müthiş bir fırsat kampanyasıdır. Bakın diğer mecralarda da var. Yok demiyorum. Ama bu orijinaldir. İstediğiniz şekilde bakabilirler. Test edebilirsiniz. Bakın sevgili seyirciler, artık Anadolu'da, köylerimizde gece bir yerden bir yere gitmek onlar için sıkıntı olan, korku yaşamalarına sebebiyet veren kişiler artık bu gözlükle artık gece o dağlık yollarda, o tenha yollarda çok rahat bir şekilde yürüyecekler, önlerini görecekler.
Hayırdır Hasan abi? Hasan abi hayırdır?
Bakın özel polarize camdır, ultraviyole camdır, güneş ışınlarını kırar. Uzun farları arabalar size istedikleri kadar yaksınlar, o uzun farı kırar, hiçbir şekilde etkilenmezsiniz.
Şimdi sevgili Erdem,
Karlı havada bile, bakın karlı ve sisli havada bile çok net gece görüşü sağlar.
sevgili Erdem bakın ben şunu söylüyorum.
Hı, buyurun.
Şimdi bizler Anadolu'ya giden insanlarız her zaman.
Kesinlikle.
Şimdi bir benzin istasyonuna uğrasanız en ucuz gözlük otuz lira.
Aynen.
En kötüsü otuz lira.
En kötüsü.
Şimdi bir tane size gece gözlüğü veriyor. Yanında bir de hediyesini veriyor.
Veriyoruz.
Bunu, bunu kendine, bunu da ya babaya ya kardeşe iki tane gönderiyor. İki tane gönderiyoruz.
İki tane gönderiyoruz tabii.
Sadece elli dokuz T L'ye bir kez daha.
elli dokuz Türkiye'nin her yerine. Castello markadır sevgili seyirciler. Markasını da belirtiyorum.
Kastel.
Castello marka orijinal gece görüş gözlüğü sarı camdır. altı kat filtre edilmiş özel, bakın mercek cam, bunu özellikle belirtmek istiyorum. altı kat filtre edilmiş özel mercek camdır. Bunu da belirtmek istiyorum. Sıradan bir cam değildir. Ve bir ömür boyu Artık geceleri yolda yürümek, gündüzleri güneşte yürümek bizim için sıkıntı olmayacak, keyif olacak ve Medya T V'den almış olduğunuz bu gece görüş gözlüğünü yıllar geçse de bizi saygıyla, sevgiyle ve teşekkürle anacaksınız. Çünkü biz bir numaralı orijinal olanını gönderiyoruz.
Ya şimdi bu gözlü bu şimdi Hacı Hasan köyüne geçse, ekinler daha gelişmese gider ekinleri keser yetişmiş diye.
Bu da...
Çünkü öyle güzel görünüyor ki.
Evet. Hasan Bey, bütün kesinlikle şunu söylemek istiyorum.
Evet, şimdi
Bütün Alucra, Hacı Hasan köyünden tavsiye yapıyorum böyle.
Evet.
Ee, bayramda uzun yol yapacağız inşallah.
Kardeş sen baktın.
Herkese tavsiye yapıyorum. Herkes almasını bekliyorum.
aynen.
Bir tane değil, iki tane.
İnşallah.
İki tane, bir alana.
Sadece elli dokuz T L'ye. Ya baba bir reklamını yapsınlar.
Türkiye'nin her yerine kargo K D V dahil elli dokuz T L'ye göndereceğiz.
Bak bak. Çağrı yapsınlar. Bak şimdi yüz tane vereceğim.
Onu da kabul ediyoruz.
Çağrı yapın. Çağrıya dönecekler.
Geri dönecekler.
Sizin kontunuz montunuz gitmesin cebinize.
Aynen, aynen.
Kurban olduklarım. Valla.
Arkadaşlarımız sizi geri dönüp arayacaklar. Güneş gözlüğümüzde, gece görüş gözlüğümüzde birinci sınıf kaliteli malzemeler üretilmiştir sevgili seyirciler. Kolay kolay kırılmaz ve herhangi bir, hani şunu da söyleyeyim, çok çabuk öyle çizilme, kırılma da yapmayacağını belirtmek istiyorum. Dayanıklıdır, uzun ömürlüdür ve aldığınız zaman ben her zaman şunu öneriyorum. Her şeyin orijinalini ve kalitelisini alın. Eğer başka yerlerde gördünüz, karar verdiniz, veremediniz. Biz size şu anda piyasada bulunan orijinal gece görüş gözlüğünü sunuyoruz. Alın ki bir kere alın, tam alın, uzun yıllar boyunca kullandıkça en güzel günlerde bizi hatırlayın. Artık uzun yollarda araba kullanmak, dolmuş kullanmak, kamyon kullanmak sizin için bir zevk olsun. Ayrıca dinlendirici özelliği vardır. Gözlerimizi dinlendirir. Hani es kaza bazen yorgunluktan hani gözlerimiz kapanır ya, Allah göstermesin böyle kazalar hiçbir zaman başımıza gelmesin ama duyuyoruz. Şoför yolda uyuyakaldı, işte karşıdan gelen arabayla çarpıştı, şu oldu bu oldu. Böyle tabii ki kazalar duymak istemiyoruz ama gözü dinlendirici etkisinden dolayı olası hani böyle çok uykudan mütevellit gözlerimizde bir kapanma olacaksa onu da engelliyor. Çünkü gözü dinlendiriyor ve bizim çıplak gözle o anda kazaya sebebiyet verecek bir görüntü varsa göremiyorsak bu gözlükle göreceğiz bundan sonra ve engelleyeceğiz.
Erdem Bey bu dünyayı biraz güzel gösteriyor ya.
<laughs>
Vallahi. Siz bak, yukarı baksana.
Evet, çok güzel.
Işıklar bile güzel ya.
Ya hep ışıklara bakıyorsunuz. Siz de gözlüğü taktınız.
Ama her şey güzel abi, her şey.
<laughs> Bundan sonra, bundan sonra inanın ki sevgili seyirciler, sadece Türkiye'deki herkes, bakın büyüğünden küçüğüne herkesin kullanması gereken bir gözlüktür.
Çok güzel.
Sadece araç kullanırken değil, normal gündelik hayatımızda artık akşamları yolda yürürken bile bu gözlükle dolaşabiliriz.
Hayır.
Hem hayatı daha iyi göreceğiz, daha net göreceğiz. Evet.
Kesinlikle.
Bir tane size gece gözlüğü.
Bir, aynen bir de yanında
Karanlıkta rahat görebileceğiniz. Ben onlar gibi konuş. Karanlıkta rahat gidebileceğiniz. Bir tane de yanında
güneş gözlüğü orijinal kılıflarla birlikte
yani bununla ikisi sadece elli dokuz T L'ye. Bunların ikisini almak istediğiniz yüz altmış dokuz yüz yetmiş civarı.
Türkiye'nin her yanı. Bir sonraki fırsat kampanyasında görüşmek üzere diyoruz. İyi akşamlar, iyi eğlenceler efendim.
Çok teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum. Çok